Hadi bakalım.
Abi mesela bizim karşı sınıfın yani sekiz B galiba aynen.
Oynadım tabii.
Onların dört bedeni var. Seçmeli iki tane de sporları var. Of, neyse yarın güzel dersler var.
Hadi bakalım. Ölüyorum.
Ben nasıl ben seni? Bak abi bot var ya hepimizden daha iyi oynuyor.
Benden daha iyi oynuyor tabii.
Sen de değil abi, sen Baba Pro.
Kadir Baba Pro nasıl kaçıyor? Bak bak bak.
Kadir Baba Pro falan değil abi, o dandik Baba Pro. Ama gol yedik.
Hani Polat'ı öldürecektiniz?
Abi ne yapalım? Abi o yalnız katliam çıktı.
Vuş.
Hadi Sercan abi. Milli defansımızsın abi.
Ne defans ama.
Ya maç bitti ya.
Oha.
Evet.
<laughs> İki dakika olmadı.